En sevdiğimiz günden efendim, en sevdiğimiz konukla sizlere kocaman bir günaydın gönderiyoruz.
Günaydın efendim. E, neden bugünü seviyoruz? Bugün biraz haftanın yorgunluğu çıkıyor ya, herkes evlere dağıldıktan sonra en azından bir sakin. Biz de dedik ki o güzel günü güzel bir konukla, yani bizimle birlikte coşacak bir konukla bağlayalım. Ve stüdyomuzda ya magazine yaptığı yorumlar gerçekten on numara.
Bayılıyoruz.
Alanı başka, alanı habercilik, alanı önemli programlara imza atmak. Buket Aydın, hoş geldin.
Hoş buldum.
Buket, böyle diyoruz ki Buket'i gördük, Müge ile aramızda konuşuyoruz. Şimdi arkamıza şöyle güzel bir yaslanırız. Programı Buket'e bırakırız.
Buket susmaz.
Hatta hatta Buket'e bir de yayın akışı da getirelim ki o tamamen ona bırakalım.
Değil mi? Bence de. Tabii ben oradan <laughs> başlayayım.
Biz yaslanalım arkamıza.
Sizinle birlikte yorumlayayım. Ya hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Sizi
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
yeniden ekranda görmek harika.
Çok sağ ol.
Gerçekten hani bu işin duayeni iki isim. Ee,
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
ben de hani e, mutlaka burada bulunmak isterim. Sizi zaten özelde de çok seviyorum ama
Hiç de kırmaz
Evet.
aynı zamanda çok da başarılı buluyorum.
bize.
Hayırlı olsun yeniden.
Çok teşekkür ederiz.
Peki magazin turumuzu izledik biraz önce.
Sağ ol.
Evet.
Magazin turumuzun sonunda da usta bir isim vardı. Cüneyt Arkın vardı. Cüneyt Arkın efendim veliahtını açıkladı ve Kenan İmirzalıoğlu ismini söyledi. Aslında daha önce yaptığı röportajlara bakarsanız da Aras Bulut İynemli'yi çok beğendiğini söylüyordu.
Evet.
Hatta şöyle başlıklar atılıyordu işte e, Cüneyt Arkın'ın veliahtı Aras Bulut İynemli mi şeklinde, ama Kenan İmirzalıoğlu olduğunu söyledi.
Aras.
Aralarında fiziksel bir benzerlik yok ama belki oyunculuğunu benzetiyor.
Tarzı belki benziyor.
Tarzını benzetiyor.
Sadece e, böyle yola çıkışlarıyla ilgili kaderlerinde ufak da olsa ortak bir nokta belki bulabiliriz. O da Cüneyt Arkın'ın e, bin dokuz yüz altmış üçte Artist dergisinin yarışmasında birinci olarak e, sinemaya adım atması. Kenan İmirzalıoğlu'nun da bin dokuz yüz doksan yedide Best Model birincisi olarak e, oyunculuğa e, şey yapması, başlaması. Belki bu açıdan, yoksa fiziksel olarak e, Cüneyt Arkın sarışın, açık kumral, renkli gözlü.
Evet.
Kenan İmirzalıoğlu da daha çok böyle Ayhan Işık havasında. Hani o dönemin Ayhan Işık havasında bir oyuncu gibi.
Ustalar yavaş yavaş veliahtlarını açıklamaya başladı gerçekten. Fatma Girik daha önce açıklamıştı. Tuğba Büyüküstün demişti.
Evet.
E, Hülya Koçyiğit'in Aslı Enver, Aslı Enver olduğunu söylemişti.
Benziyor biraz tarzları.
Benziyor. Türkan Şoray da Nurgül Yeşilçay der. Her zaman.
Ama ben bir şey söyleyeceğim. Bence e, Cüneyt Arkın'a Kenan İmirzalıoğlu daha uygun. Niye diye sorarsanız ben size şöyle bir yorumda
Ha, neden?
Evet, söyle bakalım.
bulunmak istiyorum.
Evet.
Çünkü bence ikisi de böyle hep aynı tip aslında rollerde. Ee, hani bizim böyle görmeye alıştığımız insanlar.
Kahraman Türk.
Aynen öyle böyle hep yani ön planda olan, işte hep yakışıklı, böyle işte nasıl söyleyeyim belli bir karakter ifade eden, ama Aras biraz daha her role uyum sağlayabilen bir oyuncu bence.
Ha. Hı hı hı.
O yüzden Aras'tan çok ben yani Aras'ı da hani oyunculuğunu çok beğendiğim için bunu söylüyorum. Kenan İmirzalıoğlu'nu her role Bilmiyorum. Her rolde düşünemiyorum yani ben.
Evet, evet.
Evet.
İyi bir oyuncu değil anlamında demedim. Çok iyi bir oyuncu.
Yok yok.
Evet.
Sadece her rolde olmuyor. Cüneyt Arkın da bence öyle. O yüzden bence daha uygun.
Aslında özel hayatları da birbirine biraz benzemiyor mu? Onu düşündüm. Cüneyt Arkın yıllar önce e, hayatının e, Betül, Betül Hanım'ı seçmiş.
Betül Hanım.
E, arada bir ayrılıkları olsa da birbirlerinden hiç vazgeçemiyorlar. E, Kenan İmirzalıoğlu da Sinem Kobalı'nı seçti. Onlar da onlar da hiç, <laughs> hayır böyle bir tanesinin çalkantılı bir hayatı olsa, ben sana söyleyeyim Kenan, Kenan'la Sinem de Allah uzun ömür versin, onlar da devirir.
Ne güzel bir benziyor. <laughs> Onlar artık elli bir yılı devirdiler evliliklerinde. Darısı Kenanların başına.
Onlar da öyle bir çift.
Bence de öyle gözüküyor.
Bir şey söyleyeceğim. Geçen gün bir kız arkadaş e, grubuyla bir masadayız. Konu böyle oyunculara geldi işte. Kıvanç'a abartı abartı bitiremediler masada. Gerçekten de abartılacak kadar da var, onun da altını çizelim.
Evet var.
Söz konusu olan Kenan İmirzalıoğlu olunca size de soralım. Hadi gel o muhabbeti burada çevirelim.
Hadi bakalım. <laughs> Nasıl bir muhabbet var?
Ben Kenan yakışıklı derken onlar bana Kenan çok abartılıyor, o kadar yakışıklı değil. Sokağa çık bir sürü Kenan İmirzalıoğlu görebilirsin yorumunda bulundular.
Daha Türk tipi olduğu için belki.
Katılıyor musunuz?
Ee, evet, daha Türk tipi olduğu için öyle geliyor. Ama sokakta da e, çok fazla Kenan İmirzalıoğlu ben görmedim yani.
Keşke dolaşsa.
<laughs>
Keşke bir sürü Kenan olsa.
Yo, ben de öyle söyledim.
Yani vallahi görmedim.
Nerede, hangi hangi sokakta falan diye böyle geyik döndü aramızda ama.
Arkadaşları nerede görmüş onu bilmiyorum da.
<laughs>
<laughs> Onlar nerede görmüşler?
<laughs> Haber versinler diyorsun.
<laughs> Yani.
<laughs> Ama şöyle bir şey, Kıvanç tipi bir birisini görmek daha zor.
Çok nadir. Evet, çok nadir.
Tabii tabii o daha zor. Ya Kıvanç'ın da bence hepsinin aurası çok şey ya. Mesela e, Burak Özçivit de aynı şekilde. Ee, hani e, onu da mesela görmüştüm. Hani böyle bir charm dediğimiz bir şey var ya, bu hepsinde var bence. Hepsi ayrı ayrı, hepsi başka.
Hepsinde bir ışık var böyle.
Hepsinde bir ışık var yani, o star ışığı.
Peki büyük efsaneler Fatma Girik, işte Hülya Koçyiğit, Filiz Akın, Türkan Şoray, e, keza Cüneyt Arkın yerlerine geçecek veliahtlarını açıklasalardı o veliahtlar bu efsanelerin yerini doldurur mu?
Aa işte onu da zaman gösterecek.
Bence şu an ne kadar seçerlerse seçsinler, yeniler kusura bakmasın henüz efsane noktasında değiller.
Değil.
Şu an artık kimse efsane olamaz ama bakın şu an günümüz onların yaşadığı dönemle bu dönem çok farklı.
Yetenekliler.
Kesinlikle doğru söylüyor.
Evet, bir sosyal medya var, milleti efsane olmaktan çıkarıyor zaten.
Ne oluyor biliyor musun?
Ya yerin dibine sokuyor artık herkes herkesi ya. <laughs> Size de demiyorlar mı? Mesela ya önceden şey de
Oo.
Ne?
düşünsene. Önceden mesela ya böyle haber spikeri falan deyince mesela insanlarda biliyorsunuz bir saygı falan vardı.
Evet, evet, evet.
Artık hiç öyle bir şey görüyor musunuz?
Yok, kimsenin kimseye.
Kimsenin kimseye bir saygısı yok.
<laughs> Yok.
Sen bir dakika.
<laughs> Ben çok saygılı olayım diye bu mesleği, evet, çok saygılı olayım diye falan bu mesleği seçmiştim ama yani günün sonunda artık mesela eskiden sanatçıya ulaşılmazdı.
Dilin, dilin çok yandığı için tabii bunun altını çiziyorsun.
Tabii.
Ulaşılamazdı. Yani sanatçı görmek, hani anlatabiliyor muyum? Şimdi herkese ulaşmak çok kolay. Instagram'dan yaz ulaş.
Evet.
Bu kadar, Twitter'dan yaz ulaş.
Artık habere ulaşmak da hem e, biraz alengirli, doğrulatman gerekiyor, hem de çok kolay.
Her şeye ulaşmak.
İkisinin arasında da önemli bir çizgi var.
Bir de şu anda inanılmaz bir rekabet var.
Tabii.
Alttan öyle gençler geliyor ki bir oyuncu artık otuzlarına geldiği zaman şey yapıyorlar.
Tabii.
E yirmilerinde şu oyuncu var, onu oynatalım başrolde.
Tabii.
Hem de otuzlarındaki oyuncu kadar da çok fazla ücret istemiyor diyorlar.